Eskilerden kalma bir zaman diliminde, Mistik Orman'ın derinliklerinde yaşayan küçük bir köyde Arya adında bir kız çocuğu yaşarmış. Arya, gökyüzündeki kuşlara olan hayranlığı ve ormanın büyülü atmosferine olan tutkusuyla bilinen meraklı bir ruha sahipti. Bir gün Arya, ormanda dolaşırken ağaçların arasından beliren muazzam bir varlıkla karşılaştı. Bu, ormanın koruyucu ruhu olarak bilinen dev bir ayıydı. Ayının adı Bora idi. Arya'nın gözleri Bora'nın bilgelik dolu bakışlarına çarptığında ikilinin kaderi birbirine örülüverdi. Arya ve Bora birlikte ormanda geçirdikleri zaman içinde sıkı bir dostluk kurdu. Her gün gizemli ormanın derinliklerinde yeni maceralara atıldılar. Su şelalelerinin çağlayan sesleri, ormanın büyülü ağaçlarının gölgesi, ikilinin paylaştığı anıları süsledi. Ancak bir gün ormanda dolaşan bir grup avcı Bora'nın değerini fark etti. Arya, dostunu korumak adına cesurca bir plan yaparak avcıların dikkatini dağıttı. Şarkı sözleriyle çaldığı melodi ormanda bir operanın yankılarına dönüştü. Avcılar Arya'nın sesine kapılıp giderken Bora kurtuluşu buldu. Bora, Arya'ya teşekkür ederken ona sihirli bir yıldız tozu hediye etti. Bu toz, Arya'nın dileklerini gerçekleştirebilecek büyülü bir güce sahipti. Arya, aldığı yıldız tozunun gücünü kullanarak köyünü daha güzel bir yer haline getirmeye karar verdi. Yeni evler, renkli parklar ve modern okullar köyün atmosferini değiştirdi. Arya'nın iyiliği ve Bora ile yaşadığı maceralar köylülerin takdirini kazandı. Sonunda Arya köy kahramanı ilan edildi. Arya ve Bora, köylerinin koruyucu melekleri olarak ormanda yaşamaya devam ettiler. Mistik Orman, onların dostluğu ve iyiliğiyle daha da büyülü hale geldi. Ve böylece Arya ve Bora'nın masalı, yaşadıkları maceraların izini sürmeye devam etti. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Masal gibi tatlı rüyalar.